Selamlar, ben Ertuğrul. Gaming Gen TR stüdyolarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz TUF Gaming serisi hem dayanıklılığı hem de yüksek performansıyla oyuncular arasında popüler bir tercih. F16 modeli ise bu serinin öne çıkan üyelerinden biri olarak farklı konfigürasyonlarla karşımıza çıkıyor. Biz bu farklı konfigürasyonlardan RTX 5050, 5060 ve 5070 inceleyeceğiz. Öncelikle laptopun soğutma sisteminden bahsetmek istiyorum. Çünkü bir laptopta eğer güçlü bir soğutma yoksa kalan şeylerin çok da bir önemi olmuyor. İstediği kadar yüksek işlemci, ekran kartı olsun. Eğer yeterli bir soğutma yoksa bilgisayarın performansı fazlasıyla düşüyor. Bu laptoplarda Asus'un ikinci nesil Arc Flow fanları bulunuyor. 84 kanatlı özel kıvrımlı yapısıyla motor verimliliğini arttırıyor ve bu sayede bilgisayarınız çok daha az güç tüketiyor. Ayrıca bu fanlara 5 adet bakır ısı borusu eşlik ediyor. Bu sayede sisteminizde uzun saatler boyunca istediğiniz her oyunu oynayabiliyorsunuz. Bu arada Gaming Gen TR YouTube kanalımıza abone olarak YouTube kanalımıza özel fiyatlardan yararlanabilirsiniz. Şu anda incelediğimiz bu 3 model içinde çok iyi fiyatlar sizi bekliyor. Eğer abone olduysanız videomuza devam edelim. İşlemci tarafında da test ettiğimiz modellerde Intel Core i7 14650HX bulunuyor. Bu işlemci 16 performans çekirdeği ve 24 iş parçacığı ile hem oyunlarda hem de çoklu görevlerde üstün performans sunuyor. Yüksek turbo frekansıyla en zorlu işlemleri bile rahatlıkla halledebiliyor. Grafik tarafında ise farklar başlıyor. En güçlü modelde RTX 5070'in 8 GB'lık versiyonu kullanılıyor ve 115 Watt TGP değeriyle yüksek performans gerektiren oyunlarda ve yaratıcı uygulamalarda etkileyici sonuçlar veriyor. RTX 5060 modeli de aynı bellek kapasitesi ve TGP ile güçlü bir performans sunsa da çözünürlük ve ekran özellikleri bakımından RTX 5070'li modelden biraz geride kalıyor. En ekonomik seçenek olan RTX 5050'ye sahip model ise 512 GB SSD ile depolama tarafında biraz daha mütevazı olsa da günlük işleriniz ve oyunlarınız için gerçekten yeterli performans sunuyor. Ekran tarafında ise RTX 5070 versiyonunda 16 inç büyüklüğünde 2560'a 1600 piksel çözünürlük ve 165 Hz tazeleme hızı sunan IPS bir panel yer alıyor. Renk doğruluğu tarafında da %100 sRGB sunmasıyla içerik üreticileri için tercih sebebi. Diğer iki modelde ise 1920'ye 1200 çözünürlüğünde ve 165 Hz tazeleme hızına sahip ekranlar bulunuyor. Bu ekranlar hem iş hem de oyun için yeterince canlı ve akıcı. RAM tarafında ise RTX 5070 modelinde 32 GB DDR5 RAM bulunuyor. RTX 5060 ve RTX 5050'li model ise 16 GB DDR5 RAM ile birlikte geliyor. Depolama tarafında ise RTX 5070 ve RTX 5060 modeli 1 TB Gen 4 SSD'ye sahipken RTX 5050'li model 512 GB'lık bir SSD ile birlikte geliyor. Şu anda ekranda 3 SSD'nin de hızlarını görüyorsunuz. Bağlantı tarafında ise tüm modellerde Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, Thunderbolt 4, USB 3.2 Gen 2, Type-C, Type-A portları ve HDMI 2.1 gibi güncel standartlar bulunuyor. Böylece hem kablosuz olarak hızlı bir iletişim kurabiliyorsunuz hem de yeterince USB port olduğu için geniş çevre birim desteğiyle bilgisayarınızı kullanabiliyorsunuz. Ama bu laptopta bir hafıza kartı okuyucusu olsa da fena olmazdı çünkü içerik üretirken gerçekten yanınızda ek bir aparat taşımamak size bir kolaylık sağlıyor. Şimdi teknik özelliklerden uzaklaşıp bu 3 modelin de oyun testlerine hep birlikte bakalım.
Si el mundo necesita un líder, Arasaka Corporation estará a la altura. Únete hoy por un mañana mejor. La paz es frágil. Fortalécela con los sistemas soldado de Arasaka. En cualquier lugar, para cualquier amenaza.
Oyun testlerimizde performans değerlerini gördük ama ben bir konudan daha bahsetmek istiyorum. ASUS TUF serisinin sahip olduğu Military Standard 810H sertifikası. Bu sertifika laptopun zorlu koşullara karşı ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor. Düşme, titreşim, nem, aşırı sıcaklık gibi birçok teste tabi tutulan bu laptop sadece performansıyla değil sağlamlığıyla da uzun bir kullanım ömrü vaat ediyor. Gaming Gen TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.